Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına sevgili yay burçlarım, haftalık burcunuzu yapıyorum. Negatiflerin gitmesine, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan veya olmayana teşekkürler. Sevgili kardeşlerim, beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Sevgili yay burçlarımın şansına sağlık, para, aşk, neyse beni izleyenin şansını versin sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçlarım, bu kadar mı kalbiniz temiz? Kendi kartını verdi, en büyük kartını verdi. Bütün dilediğin olmaya başlayacak. Senin de dört dörtlü hayatın olmaya başlayacak. Sevgili yay burçlarım. Bütün dilediğin sizin de olmaya başladı. Tatile gidebilirsin. Doğduğun, büyüdüğün yere gidebilirsin. <clears throat> İş bulamadım diyen işe girebilirsin. Patronluk geldi. İş yeri kariyerinde mutlu bir haber alabilirsin. Yıllardır iş bulamadım diyenler bulabilir. Şu aralar müjde alabilirsiniz. Başlangıcınız çok güzel. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Su grubundan evlenme teklifi alabilirsin. Kalbi boş olanla evliliği fazla düşünmüyordunuz. Şu aralar düşünebilirsiniz. Aşk geldi. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Evlenmiş boşanmış olanla tekrar barışma olabilir. Tekrar geri gelebilir. Sevgili kardeşlerim, biraz problemlerim var tabii ki. Problemleri ağır ağır olsa da bitireceğim. Biraz negatif var. Nazar olabilir. Başınız devamlı ağrıyor. Ağrı ve sancıların olabilir. Omuz bölgesi, baş bölgesi, diş, kulak olabilir. Böbrek olabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kontrol olmanızı sevgili kardeşlerim. Annenizin biraz problemleri var sağlık durumundan. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Annenizin biraz problemleri olabilir. Sağlık durumundan test edebilir. Bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Doğduğun büyüdüğün yerden miras konuların varsa bunları da paylaşım edecek. Çok güzel, iyi bir haber alabilirsiniz. Güzel bir haber alabilirsin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Küçüğüse ev, bahçeli eve çıkabilirsin. Mobilya alabilirsin. Mesela telefon alabilirsin, kompüter alabilirsin. Yani o öyle konularına ilgilenebilirsin. Perde alabilirsin, yatak odası alabilirsin. Bir daha versin. Çift kart verdi, bol bol verdi. Kalbiniz bu kadar güzel sevgili yay burçlarım. Hayatın değişmeye başladı. Su grubundan güzel bir hediye alabilirsin. Kardeşin olur, sevgilin olur, beyin olur, hanımın olur. Güzel bir hediye alacaksın. Yani sürpriz alacaksın. Çok güzel. Yani beklemendir, aniden bir sürpriz verebilirler. Çok mutlu olacağım ve huzurlu olacağım. Sevgili kardeşlerim, patronun olur, annen mesela, pardon, baban olabilir, patronun olabilir, amcan olur, dayın olabilir. Güzel bir yaşça büyük beyefendiden güzel bir maddi ve manevi gelecek. Yani sürprizlere çok açıksın. Ev alabilirsin, taşınabilirsin.
Evcil hayvan alabilirsin. Çok iyi olacak. Mesela 3 tane çocuğu yani mutlu edebilirsin. Bir daha versin. Yani mutlu olabilirler. Yani negatif var, negatifi de pozitife çevirebilirsin. Yeni evlenenlere müjde alabilirsin. Bebek haberi alabilirsin. Erkek çocuğu olabilir yeni evlenenlere. Eskiden yıllardır olmayanlara, onlara da müjde alabilir belki de şu aralar alabilirsiniz. 12 burcu da söylüyorum. Çünkü ay tutulması oldu. Bunları bitirebilirsiniz. Mesela yıllardır problem varsa yarım kalmış, bunları bitirebilirsiniz. İyi bir haber alabilirsin. Sürpriz alabilirsin. Tatile gidebilirsin. Bahçe işinden ilgilenebilirsin. Toprağına ilgilendi mi? Topraklama olacak, çok iyi olacak. Suyun kenarına gidebilirsin. Dilek tutabilirsin. Bütün dileklerine sende ağır ağır olsa da olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Sonumuz son noktalar veremedi. Sırtına evli olanlar sırtına yüklendin yüklendin. Dayanacak halin kalmadı. Yani boşanabilirsin, ayrılabilirsin, bitirebilirsin. Evliliği kötü olanla. Sevgili yay burçlarım, hayatın senin de dilediğin gibi olmaya başladı. Mutlu ve huzurlu olacağım bundan sonra. Sağlık durumundan test etti sizlerde. Mesela 2013, 2014, 2017, 2018 bu vakitecek getirdi sağlık durumundan. Bel problemi olabilir, göz problemi olabilir, böbrek olabilir. Bunları bitireceksin, şifalanacaksın Allah'ın izniyle. Mükemmel olacak. Yani senin de dilediğin gibi olacak hayatın. Mutsuz, huzursuzdun şu sıralar. Bunları pozitife çevireceksin. Çok da güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Beni izleyenin şansını versin. Kız kardeşinden veya da halan, teyzen olabilir. Çok güzel bir hediye alabilirsin, sürpriz alabilirsin. Mucize gibi bir şey alacaksın, inanamayacaksın. Pozitif, çok pozitif olacaksın Allah'ın izniyle. Şu aralar bütün dilediğin duaların kabul olmaya başladı. Rüyalarınızda not etmenizi tavsiye ederim. Sevgili yay burçlarım. Çünkü sana mesela yıllardır problemleri bitireceksin ve güzel bir yol haritası çizeceksin Allah'ın izniyle. Rüyalarından yol gösterebilir. Rüyalarınızı not edebilirsiniz. Gerçek olmaya çalışıyorsunuz artık. Bitti artık problemleriniz. Hayal dünyanız vardı, onları da bitirdiniz. Yani gerçek dünyaya bakmaya başladınız. Mesela eskiden yapılanları hiç unutmadınız, onları bırakın. Tam kotayı bırakın, tam hedef verin. Ev mi alacaksın, evleneceksin mi? Mesela araba mı alacaksın? İş yeri, kariyer mi kuracaksın? Çok güzel olacak. Tam hedefli, tam dilediğin gibi olacak. Dört dörtlü hayatın geldi. Kral ve kraliçe gibi olacak evli olanların, iyi olanlar, mutlu olana daha güzel olacak. Yeni evlenmiş gibi olacak. Mucizelere sen de açtın. Pozitifle kalın, hoşça kalın.